seksen altmış üç merkez seksen altmış.
Muğla Kaçakçılık ve Organize Suçlar Şube Müdürlüğü ve Bodrum Kaçakçılık ve Organize Suçlar Grup Amirliği tarafından Bodrum'da yapılan kaçak göçmen operasyonunda yakalanan organizatörler yargılanmak üzere adliyeye sevk edildi. Liderliğini A B'nin yaptığı örgüte üye olduğu tespit edilen Ö B, H A, Ş S, M Y, S Y, E Ü, H S, M A ve V T olmak üzere on kişi hakim karşısına çıkartıldı. Afganistan ve İran ülkelerindeki şahıslarla birebir irtibat kurarak yasa dışı yollardan yurt dışına kaçırdıkları tespit edilen örgüt, polis tarafından yapılan Kırbaç adlı operasyonla yakalandı. altı Filistinli, on dört Suriyeli, dört İranlı ve kırk sekiz Moritanyalı olmak üzere toplam yetmiş iki mülteciyi Bodrum'a getiren şahıslara Türkiye-Yunanistan maçının oynandığı saatlerde Yunanistan'a çıkarmayı planlıyordu.
Ne gerek var yani?
yetmiş iki mülteciyi yirmişerli gruplar halinde deniz yoluyla Yunanistan'a kaçıracakları bilgisini alan ekipler, mültecilerin bulunduğu pansiyona operasyon düzenlediler. Operasyonda yetmiş iki mülteci gözaltına alınarak haklarında yasal işlem başlatılırken on organizatör ise örgütlü olarak göçmen kaçakçılığı yapmak suçundan adliyeye sevk edildi. Kırbaç adlı operasyonda bir adet dokuz metre uzunluğunda özel olarak modifiye edilmiş yüz yirmi beşlik güçlendirilmiş motora sahip sürat teknesi, on iki adet can yeleği, dört adet tekneye özel olarak monte edilmiş benzin bidonu ele geçirildi.
Merkez seksen altmış. Şu anda belediye meydanında bulunuyoruz efendim.